Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en ileriye zıplama oyunu oynayacağız ama ben daha zıplayamıyorum bile. Her saniye zıplamamız yükseliyor. Birazcık bekleyelim. Buraya bile zıplayamıyorum. Hey, geri gidilmiyor mu? Hey, gidiliyor. Evet. Buradan e, ne? Üstünde durulmuyor lan. Üstünde durulmuyor arkadaşlar. Heh. Te Üstünde durmak istiyorum ama ben. Bak üstün. Aha. Evet. Aa, çok. Bak şuraya hayır ya, olmadı. Hadi. Evcil hayvanımız var mı? Yok. Evet. Hadi. Zıpla. Üf. Yes. Şimdi buradan bir kupalık bir şey alalım. Bir kupalık yok. Bakalım. Beş. Birlik yok maalesef. Beş. Bu da on. Buradan gidiyormuşuz. Evet. Buradan böyle zıpla. Buradan. Hadi. Ama nasıl? Bak. He, hepsini geçtik. Sonuncu kaldı o yüzden. Evet tamam. Hatırladım. Hadi zıpla hadi. Hadi zıplayalım. Bu arada hava çok sıcak. Biliyorsunuz. Yaz ayları geldi artık. Alabilir miyiz bunu? Yok ya. Ben bir şey para veremem. Tamam. Para vermedikse iyi. Şuradan. Buradan da zıplayalım böyle. Ha, bir tane şey gelmiş. Kutu. Ne çıktı? Ee, şey bir tane kupa geldi. Hadi buradan. Oy çok güzel. Bunun ikinci, üçüncü şeyleri yok mu? Sadece bundan mı acaba? Şu ikin... He, biriktirmemiz lazımmış. Ee, buradan böyle gidelim. Hadi. Dümdük gidiyoruz.
Hadi zıpla. Oh, yes. Aldık. Beş tane daha lazım.
Videolarda bu çıkıyor ya.
Hadi zıpla. Ee, şey yumurta alalım, zıplamamız daha çok artsın. İnşallah nadir çıkar. Hadi. Köpek. Hangisi? Ya birincisi çıktı ya, en kötüsü. Evet, evet buradan zıplayalım. Zıpla. Çok iyi. Geldik. Böyle idare ederiz ya. Evet. İdare ederiz. Onu olunca bir tane daha kutu açalım. Evet. Ee, nükleer bomba falan diyor onlar şey. Şimdi biraz bekleyelim. Buradan zıplayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyorduk. Üstünde durmuyor bu arada. <clears throat> Oh, zıpladım. Ne diye gelmiş? Ne geldi? İki tane şey geldi.
Çekildi ya.
Ee, iki tane kupa geldi. Buradan dümdüz gidelim. Çok hızlı, çok hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Çok hızlı olmamız gerek.
Diğer kameradan da polisler Bu görüntülerin hepsini kameradan alıyor.
Hadi. Hadi zıpla. Evet. Böyle.
Bu olayı tam anlamadım da oğlum.
Bir tane daha alayım mı? Alayım ya. Evet evet. Alayım.
Niye bu melek oldu?
Böyle köpek çıktı.
Ayin yapan kişileri.
Evet. Şimdi bekliyoruz. Kaç olunca çıkacak acaba? Hadi. Ha çıktı. Hmm. Hadi zıplayamıyoruz. Geçtik. Tamam. Güzel. Şimdi bekleyelim. Evet.
Hmm. Hadi. Yes. Burayı da geçtik. On kazanma. Hmm, bir tane bak. Bunları birleştirebiliyor muyuz acaba? Dört tane şey bundan çıkarsa iyi olur. Evet. Hadi beş tane. Beş çıktı. Pardon, dört çıkmış. Beş oldu. Ha, köpek çıktı. Üü, çok iyi oldu. Zıplayalım, zıplayalım, zıplaya zıplaya duramayalım. Zıplayalım, zıplayalım, zıplaya zıplaya duramayalım. Zıplayalım, zıplayalım, zıplaya zıplaya duramayalım. Şimdi bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evet. Evet. Nereye? Hı. Evet, buradan böyle zıplayalım. Çok güzel. Hı. Aldık burayı da. Hediye için de altı dakika lazım. Hmm, bekleyelim, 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 bekleyelim. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Biraz daha beklememiz gerek. Biraz daha bekle. Hıp hızlı bekle. Oh. Geçmişiz. Yüzü geçmişiz, haberim yok. Evet. Buradan zıpla. Nım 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 nım. Ah, geçmişiz. Dalmışım, başka bir şeylere bakıyordum. Geçmişiz bile. Hadi buradan bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Bekle, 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 bekle sempatikof bekle, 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 bekle sempatikof bekle, bekle. Uy, çok iyi. Alsak mı bir tane daha? Alalım ya. İnşallah köpek çıkar da birleştirebiliriz.
Bu görseller değil mi?
Ciddi misin ya? Nasıl oluyor?
Giysiler de
Üçünde köpek çıktı.
Ha, animasyon.
Dördüncüsünde.
Ha, animasyon zaten adam belli.
Nasıl?
Adam üstünde sadece kablolar var. Başka hiçbir şey yok. Yani gerçek.
Dört tane takabiliyormuşuz.
Bunlar hepsi animasyon. Yani
Aa gerçekten baba gerçek değil.
Hmm.
yani şu pizza.
Çok iyi artıyor.
Vücudunda robot.
Çok hızlıyız, çok hızlıyız, çok hızlı, çok hızlıyız, çok hızlı, çok çok hızlı diyorum ya. Çok çok e, zıplayabiliyoruz.
Ama ee,
Hadi. Aha, buraya geçtik. Tamam.
Vücudunda kablolar
Sıkıntı yok. on tane şey biriktireceğim.
giysilerde de. Bunlar robot.
Birden bıktım artık ya. Bir, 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 bir.
Robot böyle hareket ediyor.
Bir, bir ala ala.
Bu şey gerçek.
Neyse.
şu mavi
Hadi zıpla. Yeah.
Avatar. Avatar'la aynı.
Geç.
Avatar'dan öyle bir adam var.
Şimdi buradan böyle gidelim.
Yüzü bir, biraz bir
Çok yükseğe zıplayabilelim.
yerine gelir.
Hepsi insanlar.
Dört tane. Üç tane köpek, bir tane şey. Tavşan mıydı o? Kedi miydi neydi? Hatırlamıyorum. Bir dakika bakalım.
Animasyon
Fareymiş.
Bu
Alalım mı? Almayalım. Alalım mı? Almayalım. Alalım mı? Almayalım. Alalım. Hadi. Köpekçik hadi. Bir kere hadi. Hadi köpek. Bir daha açmayacağım.
bembeyaz böyle yemyeşil bir şey var, sahne var. Oraları arka planı dolduruyor.
Takamıyoruz. Gidelim. Bir daha açmayacağım. On kupayı bekleyeceğim. Evet.
açış ya.
Onuncu kupaya kadar biriktireceğim.
Bir bir işte bir işte bir.
Hmm. On lazım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen. Kanalımı daha yeni açtım. Dün açmıştım kanalımı. Bugün video çekiyorum. İnşallah olur. İnşallah çekebilirim. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim.
Şimdi ben de
Eh, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Ah, ah yes. Zıpla. Zıpla, zıpla. Üf, çok güzel oldu.
Dört tane yaptık. Şimdi biraz daha yapalım. Hadi. Çok hızlı olmamız gerek. Birazdan kapatacağım.
Daha çek, çekmişini yapmadım ki.
Hadi. Ah, yes. Hmm. Yes. Oo, hepsinden de üstüne geçtim. Hepsinin üstünden geçtim. Çok iyi. Evet. Hadi hızlı olalım. Çok hızlı hem de. Hadi. Yes. On yapalım gidelim hadi. Hadi. İçimdeki iç ses hiç öyle demiyor. Bir tane daha al diyor beşlikten. Alsam mı almasam mı? Bu videonun devamını getireceğim arkadaşlar. Bak son diyorum. Bak kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız bak çok sevinirim. Bak daha dün başladım. Dün kanalımı açtım. Bugün başladım. Hadi. Oh. Yes, on oldu. Açıldı. Şimdi nasıl? Kaçlık bu? yirmilik.
Ben bunu biliyor musun? İzlemiştim sanki bir kısa videosunu.
Ben oradan kazanıp mı gelsem acaba?
Evet, hepsi bir tanesini sal.
Jump bir bu neymiş?
Hepsi bir tanesine saldı.
He, burayı şey yapmıştık biz. Jump iki diyor. Ha, jump ikiye gidiyor. He tamam. Anladım. Hediye, hediye, gel, hediye gelmiş. Alalım. Oy! Oy, çok iyi. Z çok yükseğe zıpladı. Bak şunu geçebiliriz. Şuradaki moru. Tam üstüne denk getirecektim. beş veriyormuş. Tamam. Buradan açalım. Hadi. Güzel bir şey çıksın. Nadir çıktı. Domuz çıktı. Neyse bir şey olmaz. Takalım.
Hangisini bırakalım en kötü olandan? Çıkaralım bunu. Bak bu kaç veriyor? üç. Bu dört. Bu altı. Nasıl oluyor ya? Bu sıradan. Evet, domuz daha iyi yine. Evet. Domuz daha iyiymiş, anladım. Evet. Zıpla. Çok yükseğe zıplayalım. Çok yükseğe. Hmm. Zıpla. Çok iyi gidiyoruz. Aldık. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, videoyu şimdi bitiriyorum. Devamını getireceğim. Kanal bak bu son. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın. Hadi güle güle. Görüşürüz.